Hümeze suresinde Allahu Teala bazı bakışları bile yasaklamıştır. Kaşla, gözle ve bakışlarıyla insanları küçümseyenlerin vay haline. Ayet. Bazen hiçbir fiil yapmadan yalnızca bakışla günaha girmiş olursunuz. Çünkü karşınızdakine bakarak bir başkasının konuşmadan gıybetini yapmış oluyorsunuz. Niyetten insan günaha girmiş olabilir. Hazreti Ali Efendimizin güzel bir sözü var. Buyurur ki, günahın büyüğü günahı küçük görmektir. Hmm. Asıl büyük günah canım bunda ne var demektir. Allah kul tahmininden münezzehtir. Biz Allah'ı tahmin edemeyiz, kestiremeyiz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın gazabını önceden ayarlayabilmek, önceden anlayabilmek mümkün değil. Öyleyse günah olacak, olması ihtimali olacak şeylerden mümkün olduğu kadar uzak durmak en iyisidir.